Değerli okul ve dershane kurucuları, velilerin genellikle sonuç odaklı arama yapmak için okul veya dershaneleri Google'dan araştırdığını biliyoruz. Eğer kurumunuz arama sonuçlarında üst sıralarda yer almıyorsa velilerin size ulaşması zorlaşabilir. Okuldershane.com.tr olarak bu zorluğu aşmanız için yardımınıza koşuyoruz. Platformumuzda kurumlarınızın tanıtımını yaparak potansiyel velileri doğru adrese yönlendiriyoruz. Bunun için yapmanız gereken ilk adım kurumunuzu platformumuza eklemektir. Ardından kurumunuzun güncel tanıtım metni, görseller, fiyatlar, iletişim bilgileri gibi tüm detaylarıyla bilgilerini doldurmanızı sağlıyoruz. Ayrıca okuldershane.com.tr olarak sürekli reklam çalışmaları yaparak kurumlarınızın daha geniş bir kitleye ulaşmasını sağlıyoruz. Siz de potansiyel velilerle iletişim kurmak istiyorsanız okuldershane.com.tr'ye hemen üye olun ve kurumunuzu platformumuza ekleyin.